Turkish Voice of Canada, Kanada'nın Türkçe sesini izliyorsunuz. Ben İrep Çakır. Bugün on dört Nisan iki bin yirmi üç Cuma. Kanada'ya vize başvurusu yapan kaç kişi umutsuzca bekliyor dersiniz? Hem bekleyenlerin hem de yeni başvuru yapacakların canını sıkacak sorunlu bir dönem başlıyor. Göçmenlik Bakanlığı'ndaki başvurular neden gecikecek? Ve her gelir seviyesindekiler ve şirketler için vergi beyanları konusunda çok önemli bir durum var. Ayrıca vergi iadeleriniz de gecikebilecek. Neden? Türkiye'ye Kanada'dan güvenli ve kolay para göndermenin yolu Western Union sponsorluğunda Türkçe Haberler başlıyor.
Bu uyarım evlilikleri boşanmayla sonuçlanan çocuklu çiftler için. Eğer bin dokuz yüz doksan yedi sonrası yapılan müzakereler ve mahkeme kararları gereği eşlerden birinin diğer eşe çocuk için nafaka ödemesi gerekiyorsa bu ödenen nafaka ödeyen eş için vergi indirimi sağlamaz. Ancak güzel bir haber, parayı elde eden eş bunu gelir olarak göstermek zorunda değildir. Dikkat edilmesi gereken önemli bir konu, eğer sözleşmede ödenen paranın kime, ne için ödendiği belirtilmemişse bu para çocuk için ödeniyor sayılır. Böylelikle ödeyen eş bunu vergi indirimi olarak kullanamaz.
Jerry'nin uyarılarına dikkat. Vergiler konusunda çok önemli bir başka uyarıyı da az sonra dinleyeceksiniz benden. Canadian Immigrant, Kanada Göçmeni adlı platformu takip ediyor musunuz? Zaman zaman referans veriyorum haberlerimde onlara. Canadian Immigrant on beş yıldır Top yirmi beş Immigrants, yirmi beş en etkin göçmen ödülleri veriyor. Ana sponsoru da Western Union. Göçmenlerin ülkesi Kanada'nın göçmenlerini kucaklayan, onları onore eden bir sosyal sorumluluk anlayışı bu Western Union Kanada'nın. Bu yılın yetmişe yakın adayı var. Alanında etkin, etkili isimler, toplumlarına, topluluklarına değer katmış isimler. İçlerinde hiç Türk ismi yok. Neden ki? Bu değerde birileri mi yok, yoksa Türk toplumu üyelerinin başarılarını görüp yüceltmek konusunda isteksiz, belki de beceriksiz mi? Siz bunu tartışa dururken bu yılın adaylarına da bir bakın ve oy verin istiyorum. Belki hikayeleri size ilham verir. Çevrenize, topluma farklı bir gözle bakarak gelecek yıl bir Türk ismini ekleyebilirsiniz bu anlamlı ödüle. Geçelim vizelere. Şu anda I R C C yani Kanada Göçmenlik Bakanlığı'nda bekleyen iki milyon yüz bin vize başvurusu var.
Vatandaşlıktan daimi oturum iznine, turist vizesine kadar birikmiş, işlenmeyi bekleyen iki milyon yüz bin vize. Mart ayında ne oldu? Vatandaşlık ve P R başvurularındaki birikme arttı. Ancak T R V yani geçici oturum turist vizeleri dahil birikme azaldı. Şu anda üç yüz iki bin dokuz yüz seksen vatandaşlık başvurusu, beş yüz yirmi üç bin beş yüz elli yedi P R ve bir milyon iki yüz doksan dört bin dokuz yüz yetmiş dört temporary residence, geçici oturum vizesi ki turist vizeleri de bunun içinde dosyalarda bekliyor. Neyse ki bu sayı Ocak başına göre otuz bin azalmış halde. Şimdi bu durum göçmenlik başvurularını da, eğitim ve çalışma vizesi bekleyenleri de, Kanada'ya ailelerini görmeye gelmek için vize bekleyenleri de etkiliyor. Ve şimdi bunun üstüne tuz biber ekiliyor. Kamu çalışanları, P S A C, Kanada Kamu Hizmetleri Birliği Sendikası üyeleri greve gidiyorlar. Yasal grev süreci çarşamba başladı. Bugün katılanlar ve de katılacak olanlar var. Ne olacak, kimi etkileyecek dersiniz? Herkese dokunan bir yanı var bu grevin. Öncelikle greve giden kamu çalışanlarından başlayayım. Bu sendikadaki yüz yirmi bin kamu görevlisi grev için oy kullandı. Haklarını istiyorlar. Önümüzdeki üç yıl için yüzde on üç buçuk artış istiyorlar. Hükümet yüzde sekiz nokta yirmi beş veriyor dört yıllık bir süre için. Sendika hükümetin bu teklifine adeta hakaret ettiler diye yanıt verdi. Yaşam maliyetindeki artışın yanına bile yaklaşmıyor diye de isyan etti. İşte grev bu yüzden gerekti. Hükümet hem kamu çalışanlarına hem de vergi mükelleflerine adil olacak bir çıkış yolu bulmaya çalışıyoruz dedi. Peki hangi hizmetler, hangi hizmettekiler greve gidecek? Sizleri nasıl etkileyecek? yirmi üç kamu birimi var. Dördü çok kritik genel anlamda sizler için. Öncelikle bu haberin ana konusu olarak vize hizmetleri, Göçmenlik Bakanlığı hizmetleri aksayacak. O bekleyen iki milyondan fazla vize başvurusunu düşünün. Göçmenlik Bakanlığı çalışanları greve gittiğinde bilin ki tüm başvuruların işlenmesi aksayacak. Birikme artacak, sorunlar katlanacak. Etkilenecek işlerin ayrıntılarını da aktarıyorum size. Yüz yüze randevular, vatandaşlık seremonileri, sonra I R C C'ye e-posta ve telefon yoluyla ulaşıp cevap alamayacaksınız. Zaten sıkıntılıdır bu telefonlar, bir türlü açılmaz, yanıtlanmaz. Şimdi de grevin ana sorunlarından biri olacak. Sosyal medyada da irtibat aracı olarak kullanamayacaksınız. Ee, pasaport hizmetleri de grevden nasibini alacak. Bu arada konsolosluklardaki vatandaşlık ve pasaport işleri de aksayacak çünkü Kanada dışındaki memurlar da gidiyorlar greve. Yalnızca I R C C değil, yani Göçmenlik Bakanlığı değil, Global Affairs Canada yani Dışişleri Bakanlığı bünyesindeki hizmetler de aksayacak. Tablo kötü.
Görev sürecinde devam edecek hizmetler derseniz tüm online başvuruları yapmaya devam edebileceksiniz. I R C C'ye posta yoluyla da başvurularınızı gönderebileceksiniz. Ancak bilin ki bu başvuruların işlenmesi grevdeki memurların elinde. Dolayısıyla tüm başvurularınız hani bekleme, birikme listesine eklenecek. Bu süreçte online hesaplarınızı kullanmaya devam edebilirsiniz. Onları kapatmıyorlar. Bazı acil durum hizmetleri de verilebilecek diyor sendika, ancak söz konusu vize olduğunda zaten herkesin durumu acil. Bu yüzden bundan bir şey beklemeyin derim. Ee, bu arada Kanada dışındaki vize başvuru merkezleri açık olacak. Bunlar Kanada memurları değil, ancak onların aldığı başvuruları da Kanada memurları değerlendirmek ve işlemek zorunda olduklarını unutmayın. Dolayısıyla hani ah ben vize merkezinden yaptım başvurumu, rahatlığınız yok, aldanmayın. Ne yazık ki bu başvurularda o zaten birikmiş milyon, iki milyon küsür başvuruya eklenecek. Evet ve gelelim C R A, Kanada Gelir İdaresi'ne. Vergi dönemindeyiz ve vergi memurları greve gidiyorlar. Üstelik bugün başlıyor otuz beş bin çalışanın grev kararı onlarda. Gelir vergisi beyanlarınızın ve benefit returnlerinizin işlenmesi aksayacak. Özellikle kağıt üzerinde vergi beyanı yapanlar için geçerli ne yazık ki. Çağrı merkezindeki bekleme süresi de artacak ki saatleri zaten bulabiliyordu bu bekleme. Online yapabileceğiniz işler devam edecek. C R A My Account hesabınızın olması önemli. Bu süreçte kayıt olup hesap da açabilirsiniz ama sorularınız için muhatap bulmak pek mümkün olmayacak. Federal hükümet beyanlarınızı bir an önce yapın çağrısını yaptı. Ben de yineliyorum şimdi. Umarım bu arada Şubat ayından beri vergi konusunda yeminli mali müşavir Jerry Çopuroğlu'nun uyarı videolarını takip ettiniz ve son haftalara bırakmadan yaptınız beyanlarınızı. Yoksa sıkıntılı bir süreç olacak önünüzde. P S A C Sendikası sözcüsü grev kararımız tüm vergi döneminin sona ermesine sebep olabilir dedi. Grev vergi beyan ve iadelerimi etkiler mi sorusuna verdiği cevap bu. Yes, the strike can cause a complete shutdown of tax season. Buyurun, buradan yakın. Ve Service Canada'da işiniz varsa yandınız. Yüz yüze hizmetler aksayacak. Acil ve insani durum pasaportlarının işlenmesi de kısıtlanıyor. Geçici yabancı işçi işlemleri de yavaşlatılacak. Her şeye rağmen bahar havasını solurken huzurlu bir nefes alacağınız bir hafta sonu diliyorum. Esen kalın. Türkçe haberlerin gücü adına.